Selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 22 Temmuz 2024 Pazartesi, görüldüğü üzere saatler 23'e gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu CV Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi hissesi CWENE ya da CWENE, nasıl tabir etmek istiyorsanız İngilizce olarak CWENE diyebiliriz. Türkçe tanımlamak istiyorsanız, bu şekilde ifade etmek istiyorsanız da CWENE şeklinde söyleyebilirsiniz. CWENE payları bugüne iyi başladı Borsa İstanbul'da yeni haftanın ilk işlem gününe ve ardından da tavan oldu. Günü de tavanda kapattı. Neden tavan oldu? Geçtiğimiz haftanın son işlem gününde, yani 19 Temmuz 2024 Cuma günü seans kapanışının ardından şirketten bedelsiz sermaye artırım kararı geldi. Bu kararla haftanın yeni işlem gününe iyi başladı ve ardından peyderpey yükselerek günü 228 lira 80 kuruşluk tavan seviyesinden kapattı CWENE payları. Svene'nin gün içerisinde görmüş olduğu en düşük seviye 219 lira oldu. En yüksek seviye zaten tavan olduğu için, günün tavan rakamı olduğu için 228 lira 80 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalaması 224 lira 85 kuruş olarak gerçekleşti. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da üzerinde gün kapanışı yaptığını görüyoruz. Bilindiği üzere halka açık konumda 30 milyon lotu var. Bu lotların 2,5 milyon lotu hacme konu olmuş bugün özelinde. Bunun da TL karşılığı 563,5 milyon lira olarak gerçekleşti takribi. Önemli bir hacim rakamıyla tavanladı. Şirketten gelen bedelsiz sermaye artırım kararının da şirket ortaklarını, paydaşlarını, küçük yatırımcıların yüzünü güldürdüğünü söyleyebiliriz. Zira uzun süredir geri çekilmekte olan bir hisseden bahsediyoruz. 400 liranın üzerinden geri çekilerek geçtiğimiz hafta 200 liranın altını görmüştü. 195 lira seviyesine kadar geri çekilmişti. Buradan peyderpey yükselmekteyken bu olumlu haberle 228 lira 80 kuruş seviyesini görmüş oldu. İstatistiki verilerden kısaca bahsettik bugün için. Ağırlıklı fiyat ortalaması nasıl? Gün içi görmüş olduğu en düşük ve yüksek seviyeleri söyledik. Gelelim AKD'sine ve tahtanın kapanış anındaki haline göz atalım. Alım tarafında BOFA'yı ilk sırada görüyoruz. Bank of America 85 bin lottan fazla almış. Gedik Yatırım 63 bin lota yakın. Marbaş 16.500 lot. Ata Yatırım 10 bin lotun üzerinde. İş Yatırım 9 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 20 bin lot dolayında alım yapmışlar. Satıcı tarafta Deniz Yatırım'ı ilk sırada görüyoruz. 35 bin lottan fazla satmış. Vakıf Yatırım 24-25 bin lot. Ak Yatırım 16 bin lotun üzerinde. Oyak Yatırım 16 bin lotun üzerinde, 16 bin lota yakın. Ve Yapı Kredi Yatırım'da 15 bin lot dolayında satış gerçekleştirmişler.
Diğer aracı kurumlardan 97 bin lottan fazla çıkması olumlu. Pek çok farklı aracı kurumdan satış yapılırken BOFA ve Gedik Yatırım öncülüğünde tahtanın toplandığını görmekteyiz. AKD'den olumlu bir aracı kurum dağılımı diyebiliriz. Bu da kapanış anındaki CWENE tahtası. Tavanında 116.536 lot alım emri beklediğini görüyoruz. 228 lira 80 kuruştan takribi çarptığımızda 116.000 lotla 228 lira 80 kuruşu yaklaşık tavandaki meblağın 30 milyon lira gibi bir rakama tekabül ettiğini söyleyebiliriz. Bundan da bahsettikten sonra gelelim AKD'si iyi. Kurumsal yatırımcı almış, pek çok farklı aracı kurumdan da satış görülmüş. Şimdi daha sonra bedelsizle ilgili detaylı bir video çekeriz inşallah ama kısaca bir değinelim. Ne kadarlık bedelsiz yapacak, hisse kaça bölünecek? %708 seviyesinde bedelsiz sermaye artırımı yapacak. Şirketin halihazırdaki sermayesinin 123 milyon 750 bin lira olduğunu görüyoruz. Bunu 1 milyar TL seviyesine çıkaracak şirket. Zaten kayıtlı sermaye tavanı 4 milyar lira. Yani kayıtlı sermaye tavanı içerisinde yükseliş gerçekleştirecek, 1 milyar lira seviyesine çıkaracak. İç kaynaklardan ne kadar artırım yapılacak? 876 milyon 250 bin liralık artırım gelecek iç kaynaklardan. Bunu nereden karşılayacak şirket? Görüldüğü üzere emisyon primlerinden karşılayacak bu tutarları. Yapmanız gereken herhangi bir şey olacak mı bireysel yatırımcı olarak? Hayır, herhangi bir şey olmayacak. Şirket SPK'ya başvuruyu yaptı. Bununla ilgili de tarih ekledi. İkinci kapını geçerek bugün yeni bir kap daha attı bu konuda SPK başvuru tarihinin eklenmesi diye. Ve SPK'ya başvuruyu gerçekleştirdikten sonra artık top tamamen tabiri caizse SPK'nın sahasında. SPK ne zaman onay verirse bu bedelsiz sermaye artırımına o zaman bölünme gerçekleşecek. SPK ne zaman onay verebilir? Bunu öngörmek pek mümkün değil ama birkaç örnek verebilirim. Şöyle, Jantsa yakın geçmişte sermaye artırımı yaptı. Başvurduktan 2 ay sonra SPK'dan onay geldi. Daha uzun örnekler de var mı? Var. Tera Yatırım örneğin bir yıldan fazla süre bekledi ve bu şekilde onay alabildi. Red ihtimali var mı? Düşük de olsa var. Yakın geçmişten bunun da örneğini verelim. Gübretaş hissesi Gubref 9 kez taban yapmıştı anımsanacağı üzere geçtiğimiz Aralık ayında. Bunun da sebebi Gübretaş paylarının %300'lük sermaye bedelsiz sermaye artırımının SPK tarafından reddedilmesi oldu. Geçtiğimiz yılın Haziran'ında, yani 2023 Haziran'ında Gübretaş %300 oranında bedelsiz sermaye artırım kararı aldı. SPK'ya başvuruda bulundu. SPK bu başvuruyu 6 ay beklettikten sonra Aralık ayında reddettiğini açıkladı. Ve Gubref payları da 400 liranın üzerinden 150 liraya kadar geri çekildi bu red haberi sonrasında. Kısaca Nadiren de olsa red olasılığı da var. Muhtemelen CWENE'ninki kabul edilecektir. Ancak ne zaman olacağı, ne seviyede kabul edileceği, neden ne seviyede diyorum. Bazı şirketler %1000 oranda başvuruyor. SPK %500 kısmına onay veriyor. Bu tip durumların tamamı kabul edip etmeme, reddetmeme, red edip etmeme, ne seviyede kabul etme tamamı SPK'nın nezdinde, SPK'nın yetkisinde, sorumluluğunda olan hususlar. Dediğim gibi süresi de 2 ay ila 1,5 yıl arasında yayılabiliyor. Haftalık bültenler takip edilerek SPK'nın kararları görülebilir bu hususta. Kaç liradan bölünür? Ne zaman onay verileceği bilinmediği için kaç liradan bölüneceği de bilinemez. Yani 200 liradan mı bölünecek, 300 liradan mı yoksa 500 liradan mı? Bölünme onayı geldiğinde CWENE hissesi kaç TL'de olabilir? Bununla ilgili şu anda bir öngörüde bulunulamaz. Zira tarih bilinmiyor. Peki kaça bölünecek? %708 oranında bedelsiz sermaye artırımı yaptığı için takribi 8'e bölüneceğini söyleyebiliriz. Küsuratları saymayacak olursak. Diyelim ki 320 liradan bölündü. Tamamen örnek vermek için bir rakam söylüyorum. 320 liradan bölündüğünü farz edelim. 8'e bölündüğünde yeni hisse fiyatı 40 lira olacak. Peki elinizdeki hissenin portföy değeri bakımından 8'e mi katlanacak? Hayır tabii ki. Lot sayısı 8'e katlanacak ama elinizde bir lot varsa 8 lota çıkacak ama hisse fiyatı da bölündüğü için altını çizdiğinizde yine aynı meblağ elinizde CWENE hisseleri bakımından olmuş olacak. Kısacası bir lotunuz varsa 320 liradan diyelim. Bölündü 8'e, 40 liradan 8 lotunuz var. 8 kere 40 320. Dolayısıyla meblağ bakımından herhangi bir farklılık olmayacak. Peki bunun bize ne yararı olur o zaman diyebilirsiniz. Şu şirket yüksek enflasyondan dolayı pek çok şirket zaten Borsa İstanbul'da sermaye artırımına gitmek durumunda kaldı. Sermayesini güçlendirmiş olacak, bu bir. İkincisi hisse fiyatı düştüğü için hacmi artabilir. Yani 300-400 lirayken hisseyi alamayan, 200 lirayken alamayan yatırımcı 40 lirayken portföyüne eklemek isteyebilir. Hacmini artırabilir. Bu gibi olumlu etkileri olabilir. Bunlardan da bahsettikten sonra AKD'sine değindik. Dediğim gibi bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili sonra daha detaylı bir video çekeriz. Talebe göre, talep gelirse, izlenme sayısı iyi olursa. Son olarak ne olabilir? Bundan sonra bu tavanın devamı gelebilir mi? Şöyle kabataslak grafiğine baktığımızda dipten döndüğünü görüyoruz. 200 liranın altından dönmeye başladı. Günlükte hareketli ortalamalar ala döndü. Osilatör görüldüğü üzere ala döndü. Ancak bunu haftalıkta ve aylıkta değerlendirdiğimizde halen hareketli ortalamaların altında olduğunu söyleyebiliriz. 2 saatlikte, 4 saatlikte, günlükte hareketli ortalamalar al vermeye başladı.
Şimdi sıralı dirençlerine göz attığımızda 236 lira seviyesinde ilk direnci olduğunu, üzerinde 260 lira ve onun da üzerinde 300 lira sıralı dirençleri olduğunu söyleyebiliriz. Artık 200 lira seviyesinin önemli bir destek noktası olduğunu, 195 liranın altına artık görmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ancak buna da yine bir şerh düşelim. Ne şerhi? Ekstrem beklenmeyen olumsuz haberler gelirse elbette hiçbir destekte tutunamıyor. Ne gibi? Maraş depremleri olmuştu. 3 gün üst üste taban yemiştik. Yahut Rusya-Ukrayna savaşı, İsrail-Filistin savaşı, bunlar devam ediyor. Buralardan gelebilecek herhangi olumsuz haberlerde sadece CWENE özelinde değil, hiçbir hissede maalesef destek vesaire çalışmıyor. BIST 100 de düşüyor. Diğer tahtalarda tarumar oluyor. Bu şerhi düştükten sonra 200 lira seviyesinin bu ve benzeri olumsuz süreçler yaşanmadıkça artık çok güçlü bir destek konumunda olduğunu söyleyebiliriz. Mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölün. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.